Bunlar kim?
Bizim arsa sahibinin adamları.
Ben tek. Siz hepiniz mi?
Ha. Hepimiz diyoruz ki Zümrüt abimizi içeriye attırıp arazisinin üstüne konacağını mı sandın Ali? Çok yanıldın, çok.
Abi! Abi! Bırak lan! Lan bırak lan! Bırak abi! Ali abi! Bırak! Abi! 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 Bırak lan! Lan bırak! Abi! Abi! Bırak lan! Abi! Ali abi! Ali abi!
Bunlar kim?
Ali dedi. Çöplükte dedi, gelin dedi, lazım olur dedi.
Bunlar çöplükte çalıştığı işçiler mi? Ha?
Kardeşler, abiler, İbrahim amca, şefim. Ne diyeyim? Geldiniz. Sağ olun.
Ne sağ ol Halim. Sen gelin dedikten sonra gelme miyiz biz? Garibanın garibandan başka dostu mu var Halim? Öyle değil mi arkadaşlar?
Eyvallah.
Amcalar, abiler sağ olun da. Ali abi, sen nereden biliyordun Zümrüt'ün adamlarının geleceğini?
Zümrüt ben hapse gireyim siz de benim arazimde güle güle oturun demeyecekti ya. Hala da demeyecek.
Konuştuğumuz gibi o mevzuyu halledeceğiz Halim.
Zümrüt abini içeri attırıp arazisine konacağımı sanırken yanılmadın. Ama o garibana gücünün yeteceğini sanarak yanıldı. Zümrüt'ün avukatı ara. Selamımı söylesin Zümrüt'e. Desin ki gözaltında yalandan hastalanıp kendini hastaneye götürtecekmişsin. Ali de gelecekmiş. Sen de ortamı ayarlayacaksın. Ben de içeri girip patronumla konuşacağım. Anladın mı? Ayarla. Ben şu mevzuyu halledip geleceğim.
Abi, sen bir gelsen ya ben.
Abi ben bir şu mevzuyu konuşup geleceğim dedin ya. Ne yapacaksın?
İnsan gibi konuşacağım Zümrüt'le.
Abi adamın mekanını yaktık. Yetmedi içeri tıktırdık. Şimdi de geldik buralar dedemizin malıymış gibi arazisine çöktük. Sence insan gibi konuşmakla olacak mı? Ha?
Siz yavaş yavaş başlayın. Zümrüt'ü halledeceğim ben. Sen merak etme. Sabit'im. Abim kriz yok. Kriz yok, tamam mı? Niye biliyor musun?
Niye?
Çöpten hurdaları getirdik ama asıl ev yapmak için bize ne lazım?
Plan proje.
Aynen öyle. O yüzden krize girmek yok. Lastikçiden kağıdı cetveli alıp plan proje çizmek var. Değil mi abi?
Plan proje benim.
Senin ya istediğin evi ölç, çiz, biç.
Gökdelen çizeceğim.
Yuh! Sabit abi.
Sabit. Oğlum hurdalıktan aldığımız malzemeyle ne gökdeleni?
Gökdelen çizeceğim. Gökdelen benim.
Sabit etme kurban olayım, gözünü seveyim etme. Gökdelen ne lan?
Şaka yaptım.
<laughs> Ali abimin aklı çıktı gördün mü? <laughs>
Senin şakana kurban be.